Diğer yandan sizlerden öğretmenlik yapmanızı ve evinizi bir okula çevirmenizi tabii ki beklemiyoruz. Gayemiz şu ki çocuklarımız okuldan ayrı kaldıkları bu süreçte derslerinden soğumasınlar, eğitimden kopmasınlar. Yarın okullar açıldığında büyük bir boşluk yaşamasınlar. Bağlantımız sürsün. Değerli ailelerimiz, bu süreçte çocuklarımızın derslerini düzenli takip etmesi, verilen ödevleri yapması ve bizlerle iletişim içinde kalması için en büyük destekçimiz sizler olacaksınız. Çocuklarımız derslere başlamadan önce mutlaka kahvaltılarını yapmış olsun.
Yağ sökecektir.
Olay çevresinde oluşturulan metinler göstermeye bağlı metinler. Olay çevresinde oluşan metinler dediğimize göre bir kere olay olacak. Olaya dayalı metinlerin bir kısmı göster. Sevgili arkadaşlar, tiyatron Yunanca görme yeri anlamına gelir. Tiyatronun ilk örnekleri eski Yunan edebiyatında görülür. Şarap ve bağların tanrısı Dionysus adına düzenlenen törenlerden milattan önce 6. yüzyılda doğduğu kabul edilmektedir.
Buna göre şimdi Derin'in cebinde ne kadar parası vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lirası vardı değil mi?
4. 4.
Buna göre
Anne. 4. 4.
evet, 10 lira Derin'in cebindeki para.
4.